Kazanım on, kaldığımız yerden devam diyelim. Soru bire bir bakalım. A B C D bir paralel kenar olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır? Şimdi paralel kenarda karşılıklı koordinatların toplamı birbirine eşittir. Yani x'ler toplamı, bak buraya dikkat et. X'ler toplamı aynı şekilde x'lerin karşılıklı x'lerin toplamına eşittir. beş ile eksi biri topladım. Buradan ne geldi? dört oldu burası ve dörtler birbirini götürdü. X sıfır geldi. X'i buldum. Bir kalsın cepte. Devam edelim. Şimdi y'ye. Y'ye baktığımızda y eksi iki, y eksi iki eşittir üç artı üç. üç artı üç. Buradan topladım altı. Eksi iki karşıya attım. Pozitif olarak geçti. Y de eşittir sekiz. Soru bizden x ile y'nin toplamını istemiş. Bu da sekiz, yani aradığımız cevap C seçeneği olacaktır. Peki soru ikiye bakalım. Karşılıklı iki köşesinin koordinatları A ve C olan A B C D karesinin bir kenarının uzunluğu kaç birimdir? Bakalım şöyle bir kare çizelim. A B C D diye isimlendirelim. A, B, C ve D olarak adlandırdım. Şimdi bana hangisini vermiş? A'yı vermiş. Eksi yediye dört noktası. Bir de C'yi vermiş. bire eksi iki. Kimi istiyor? A, B, C, D'yi istiyor değil mi? Karesinin bir kenarını istiyor. Tamam. Bir kenarını istiyor. Ne yapabilirim burada? Şöyle bak, buraya dikkatlice bak bakalım. Ben buraya örneğin şöyle bir köşegen çizsem, bak dikkat et. Şöyle bir köşegen çizdim buraya. Tamam mı? Ben buraya A desem. Burası doksan derece kare olduğu için kenarlar birbirine eşit. O zaman burası da A olur. A, A, A kök iki oldu. Ben şu doğrunun A kök iki olduğunu biliyorum. Aslında A kök iki dediğimiz şey neye eşit biliyor musun? A C uzunluğuna eşit. E, A C uzunluğunu biz bulabiliriz ki iki nokta arası uzaklıktan. Hemen bakalım. Hemen şöyle, şöyle yapalım. A kök iki eşittir. Kök içinde bak dikkat et. birden yedi çıkar. bir eksi eksi yediden eksi kere eksi artı oldu. bir yedi daha sekiz. sekizin karesi artı. İki nokta arası uzaklıktan. Hemen şöyle şundan şunu çıkar. Eksi iki, eksi dört, eksi altı oldu. Eksi altının karesi, eksi altının karesi dedik.
Buradan da kuvvet çift olduğu için sonuç pozitif şurası. altı, sekiz, bak dikkat et, altı, sekiz, on olur. Yani A kök iki eşittir. sekizin karesi altmış dört artı altının karesi otuz altı. A kök iki eşittir. yüz oldu, kök içinde yüz. Bu da on olarak dışarı çıkar. altı, sekiz, on üçgenini düşün. A kök iki eşittir on oldu. Ve her tarafı kök iki ile çarpalım ki şu kökten kurtulalım. Kök iki çarpı iki, iki oldu. iki tane A eşittir on kök iki. on ile ikiyi sadeleştirdim. A eşittir beş kök iki. Bu da B seçeneği doğru cevabımız olacak. Soru üçe bakalım. A C ile B D'nin kesişimi E noktası. Bakalım A C ile B D noktasının kesişimi E noktası. Tamam. Bunu yazdık. Yukarıdaki verilere göre B ve C noktalarının koordinatlar toplamı. Buraya dikkatlice bak. Öncelikle B ile başlayalım. Bak dikkat et. Bu bir paralel kenarsa şöyle köşegeni to köşegenleri kesiştirdiğimizde iki eşit parçaya böler. Ve bu, buradan şunu söyleyebilirim bak. Eksi iki buraya kadar, yani K'ye K dersem eksi iki bir K'de ne kadar artmış? Bak eksi ikiden üçe gelmiş. Yani bir K'de beş artmış. K'de beş artıyorsa, biraz daha düzgün yazalım. K'de beş artıyorsa o zaman şuraya dikkat et. Bir daha K'ye geldim. Ne yapacağım? beş artıracağım. K'de beş artıracağım. O zaman buradan buraya geldiğimde K kadar geldiğimde üçü beş artır bakalım. beş artırdım. üçe beş ekledim, sekiz. B noktasının apsisi sekiz. Y'ye bakalım. Bu B içindi. Y'ye bakalım. Y'ye baktığımda yine bak buradan D'den E'ye, yani K'de ne kadarlık Y için artış oldu? beşten eksi bire. Yani altı azaldı. altı azalıyorsa K'de altı azalıyorsa eksi biri altı azalt, eksi biri altı azalt, eksi yedi olur. Buraya ne yazıyorum? Eksi yedi yazdım değil mi? altı azalttım. Buraya kadar tamam. Devam edelim şimdi. Devam edelim buradan. Şimdi gel gelelim C noktasının koordinatlarını bulmaya. Şöyle yapalım. Bak. X için bakıyoruz. C'de X için bakalım. Şurada yine aynı şekilde köşegenler birbirini ortalar. Buraya K de, M desem buraya da M diyeceğim. Bak M'de ne kadar geldi? M'de ne kadar geldi? Eksi dörtten üçe kadar geldi değil mi? Eksi dörtten üçe yedi artırmak demek. M'de yedi artırıyorsak o zaman üçü yedi artır. yedi artırırsam üçü ne olur? on olur.
on. Tamam. Devam edelim. Şimdi Y için. M'de yine aynı şekilde bak. M'de Y için bakıyorum. M'de ne kadar arttı? Bak eksi üçten eksi bire. iki artı. iki artıyorsa buradaki M'de eksi ikiyi, eksi ikiyi, eksi biri affedersin, eksi biri. Eksi biri iki artır ne oldu? bir oldu. ona bir noktası. ona bir noktası oldu. Peki. Soru bizden ne istiyor? B ve C'nin koordinatlar toplamını hemen yazalım. sekiz eksi yedi artı on artı bir değil mi? Buradan sekizden yedi çıkardım. Ne geldi? bir. Burada da on iki var. bir, on iki daha oldu. bir, on bir daha, on bir daha, on bir. bir, on bir daha on iki olur. Bu da A seçeneği doğru cevabımız olacak. Peki son sorumuza gelelim. Analitik düzlemde köşelerinin koordinatları ardışık şekilde, hemen bir ardışık şekilde A B C D olan A B C D paralel kenarının hemen bir paralel kenar çizelim bakalım. Şöyle köşelerini de yazalım ardışık bir şekilde. A eksi üçe eksi iki, B dörde eksi iki, C beşe iki, D X'e Y olan A B C D paralel, paralel kenarının B D köşegeninin uzunluğu, B D köşegeninin uzunluğunu buluruz. Her türlü buluruz. Bak paralel kenarda karşılıklı koordinatlarının toplamı yani eksi üç artı beş neye eşittir? X artı dörde eşittir. X artı dörde eşittir. Bunu da karşıya attım. X eksi iki geldi. Tamam. Şimdi gel gelelim y'ye. Karşılıklı koordinatlar yani eksi iki ile ikinin toplamı sıfır. Eksi iki ile ikinin toplamı sıfır. Neye eşittir? Y eksi ikiye. Y eksi ikiye. Y eksi iki. Şunlar birbirini götürsün. Y eşittir iki geldi. Y'yi de iki buldum. Getir burada yerine yaz. Eksi ikiye iki. B D'yi istemiş soru bizden. B D. İki nokta arası uzaklık. Hemen dörtten eksi ikiyi çıkar. dört eksi eksi ikiden bak dikkat et. Karesi artı eksi ikiden de iki çıkar. Eksi iki eksi ikinin karesi. Buradan devam edelim. Eksi bak buraya dikkat et. dört eksi iki dört eksi eksi iki. Burayı daha düzgün yazalım. dört eksi eksi iki. Tamam. Burada ne geldi? dört artı oldu. dört artı ikiden altı. altının karesi otuz altı artı. Buradan da eksi dördün karesi. Eksi dördün karesi on altı. Kök içinde elli iki olur. Bu da ne olur? iki kök on üç. Yani E seçeneği doğru cevabımız olacak. Bu kazanımın da sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.